Arkadaşlar selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz? Ne örüyorsunuz? Nasılsınız agalarım? Umarım ki iyisinizdir. Arkadaşlar bir önceki videomuzu çekmiştik, hatırlarsınız. Ee, burası <laughs> bayağı bir yavruyla doluydu. Şimdi bir şey kalmadı. Burayı acilen bir temizleyeceğiz. Yalnız biz bunların hepsini devirmişiz gibime geliyor. Bir bakalım arkadaşlar, biz bunları büyük ihtimalle devirdik. Ee, buranın suyu az gelmiş. Bir saniye şöyle bir bakacağım. Burayı devirmişiz gibime geliyor. Arkadaşlar bir türlü olmadı aslında bu kuluçkada ya. Ya bu parti çok fazla şey oldu. Bir saniye bir durdurayım. Vallahi arkadaşlar burada bir kuluçka balık ölmüş. Buranın da sebebi biz buradan suyu verirken şöyle bir şey oldu şimdi. Biz buradan sürekli balık gönderiyorduk. Su seviyesi şuraya kadar gelmiş. Demek ki kuluçka az döndü. Az döndüğü zaman arkadaşlar tabii böyle şeyler olabiliyor. Gençler yalnız bir dahakine biz bunu var ya başka bir ayar çekmemiz lazım. Böyle şeylerle karşılaşmasak güzel olur. Ki burada ciddi manada yavru vardı. Şöyle bir yalana sayacağım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki. Vallahi hiç saymaya bile gerek yok. Burada en aşağı bir parti balık var. yüz tane arkadaşlar yavrumuz maalesef ölmüşler. Şimdi şöyle bir durum var. Şurada yavrularımız var. Bu yavruları arkadaşlar şöyle göstereyim. Şuradaki yavrularımızı akvaryuma geçireceğiz. Ama burada büyük yavrularımız var. Ee, büyük balıklarımız var. Onlara bir ayar çekmemiz lazım. Bunlarla bu küçük olanları aynı yerde dursa büyük sıkıntı olur. Buradaki büyükleri de bir arkadaşımız getirdi. Yine anaçlarını verdiğimiz bir arkadaşımızdı. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Balıkların tamamını bir toparlayalım. Burada büyükleri alacağız. Küçükleri bırakacağız. Kaç tane küçük kalmıştır? Şöyle bir bakıyorum. Tahminimce bir yine altmış yetmiş tane vardır gibime geliyor ama elli tane de olabilir. Şimdi arkadaşlar buraya bir ayar çekelim. Yalnız buranın suyu da e, attığımız yemden dolayı biraz kırmızı. O da normal. Gerçi toz yem veriyoruz. Toz yemin suyu boyaması normal ama balıkları hızlı boylandırıyor. Bakın arkadaşlar şu boyuttaki balıklar mesela bunlar bir ay, şunlar bir buçuk, e, iki aya yakınlar. Şunlar bayağı daha da büyümüş. Arkada büyük olanları var. Daha da büyük olanları da var. Büyük ihtimalle o büyük olanları erkektir. Diğerleri küçüktür. Çok da fazla şey dişi çıkmamış belli ki. Şu sıyrılıp büyüyenler belli ki erkek. Onları alırız abi, ne yaparız? Onları şuraya aktarırız. Oradaki ufak yavrular da var. Onları da toplayalım. Onları da bu akvaryuma geçirelim. Buraya bir ayar çekeceğiz ya. Hazır kuluçkayı da çıkarttık. En azından buraya bir güzel bir temizlik, güzel bir ayar yapalım. Balıklar rahat rahat takılsın. Yalnız şu kuluçka kötü oldu. Bayağı da bir yavru vardı. Açıkçası ben yaşıyorlar zannediyordum ama e, az önce videoyu başlamadan önce fark ettim. Neyse yapacak bir şey yok. Böyle şeyler bazen başımıza gelebiliyor. Ne zamandır başımıza gelmemişti ama böyle şeyler olabiliyor. Abi buranın su seviyesi tabii düştüğü zaman sıkıntı. Aslında biz bu balıkları farklı bir yere koysak fena olmayacak. Yani yavruları, kuluçkaları farklı bir yere koysak Fena olmayacak aslında. Şöyle bir bakıyorum da hani aşağılarda falan üretip de e, yukarıya mı çıkartsak, ne yapsak acaba? Hani balık olmayan bir yerde bakarsak iyi olur. Çünkü bu kuluçkalara çok fazla tortu giriyor. Ben buralara çünkü toz yem veriyorum. Toz yem olduğu için de arkadaşlar e, kuluçkalara tortu giriyor. Ondan sonra suyun seviyesi düşüyor. Biz buradan sürekli balık gönderiyoruz. Sürekli balık veriyoruz. Öyle olunca böyle sıkıntılar çıkabiliyor açıkçası. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Ne yapalım? Ufaktan o zaman toplamaya başlayalım. E, küçükleri de toplasak mı? Hani sayıya bakarız. Bir bakayım abi, ben hızlıca bir toplamaya çalışayım. Küçük büyük, ondan sonra sayalım. Kaç tane balığımız varmış en azından onu bir bilelim. Çünkü bayağı bir siparişler geliyor. Ona göre insanlara yardımcı oluruz. Şimdi balıkları toparlamaya başlıyoruz o zaman. Arkadaşlar balıklarımızı toparladık. Hepsini şuraya koydum. Şimdi buradan büyük küçük diye ayrımlarını yapacağız. Hepsini yakaladım. Vatozlar bile geldi. Ha şöyle bir şey var. Şurada bir beş tane ufak yavrumuz kaldı ama onlar da dedim uğraşmayacağım, peşinde koşmayacağım dedim yakalamayla. Şurada da arkadaşlar bir yine yüz elli iki yüz tane ufak yavrumuz var. Onlar baya baya küçük. Dediğim gibi o yavrularla biz kalkıp şu yavruları yan yana koyamazdık. Ya zaten bu balık yavru diyoruz da bu balık iki ay sonra harbi harbi bir şeyler olacak yani. Ya şuna bakar mısınız abi? Bu balık gerçekten büyük bir sarı prenses. Bunlar iki ay sonra kocaman olur daha da. Şimdi biz onunla bunu yan yana koysak en azından şöyle bir sıkıntı olur. Şunlar büyüyemez. Bundan dolayı ne yapacağız? Biz bunlara uygun arkadaş yapacağız. Bir toparlayalım şimdi. Büyükleri şuraya koyacağım. Ufakları da buraya koyacağım. Sayılarını sayıp hemen geliyorum abi. Arkadaşlar şuraya bir baktım. Orada son bitkiler falan kalmıştı. Onun bir altını falan temizledim. Biraz dip çektim. Dibi de şurada. Oradaki balıklar büyüktü. Dedim ki bunların yanına koyayım. Şurada görünüyor mu bilmiyorum ama burada da büyük mavi prenseslerimiz var. Bunlar da dışarıdan gelmişti. Yani büyükten kastım bunlar da bir iki üç santim civarında varlar. Bunlarla birlikte sarı prenseslerimizi karıştıracağız. Sarıların içerisinde mavi prenses de var. Biraz portakal da var. Ne bileyim, biraz karışık oldu burası. Büyük olanları buraya ayırdım. Arkadaşlar yani burada yüz yüz adetlik, e, aynen yüz adetlik bir parti balığımız olmuş oldu. Şurada çok az balığımız var. Burada bir yarım parti diyebiliriz buna. elli yedi altmış tane falan balığımız var. Normalde biz bir partiye hani yüz tane diyoruz biliyorsunuz ya. Öyle bir durum var. Burada ama güzel sayıda balığımız var. Bunlar yani bizi en azından bir süre idare eder. iki üç kişiye kadar hani bu balıkları verebiliriz. Bir kişiye bu partiyi veririz atıyorum. Bir kişiye şu ellilik olanı veririz. Şurayı da iki kişiye verirsek en azından dört kişiye falan bir şeyler çıkar. Ondan sonra da arkadaşlar benim şurada birkaç tane daha balığım var. Ağzı dolu, onları kustururuz. Artık böyle böyle bir şeyler yapacağız. Ama arkadaşlar benim gerçekten bir üretimhaneye ihtiyacım var. Böyle olmuyor. Burada çok zor oluyor. Hem üret hem ver, e, hem de bu şekilde hani satış balıklarının konulması falan. Bunlar bende mesela yer kaplıyorlar. Şimdi olmasa da olmuyor. O yüzden nasıl olacak ben de bilmiyorum ama gerçekten benim artık bir yere ihtiyacım var.
Onu da yapacağım ama ne zaman yapacağım? Büyük ihtimalle Ocak'ta arkadaşlar benim, e, ben düze çıkarım. Ocak'ta düze çıktıktan sonra artık bir yer yapmam lazım. Hani şöyle küçük bir yer bile olsa dükkana yakın bir yerde en azından her tarafa akvaryum doldursam şöyle bayağı bir akvaryum alır. Dünyanın da cikletini üretirim orada. Arkadaşlar gerçekten cikletler çok hızlı gidiyor. Yetişmiyoruz gördüğünüz gibi. Aa, bunlar da arkadaşlar dışarıdan geldi. Yoksa bu boyutta e, sarı prenses ciklet bana gelmiyor. Yani bu boyuttaki balık bende büyümüyor. Ha ne olur bir gün gelir on bin tane üretiriz. yirmi bin tane üretiriz. O zaman belki elimizde büyürler. Hani iki santim, üç santim, beş santim balıkları da satmaya başlarız. Ama şu an için arkadaşlar balıklar ne zaman satılıyor? Hemen şu boyuttayken şehir şehir gönderiyoruz. Önceden bir panik yapıyorduk. Hani ölür mü, yolda dayanır mı falan. Arkadaşlar hiçbir şey olmuyor. Sapa sağlam varıyorlar. Zaten garantili bir şekilde gönderiyoruz. Eğer yolda başına bir şey gel- gelirse onu da karşılıyoruz. Bilginiz olsun. Ama daha başına bir şey geleni de görmedim. Zaten o yüzden gönderiyoruz. Yoksa kalkıp da niye riske girelim ya da niye zarara girelim. Şimdi şunları alayım bir abi. Akvaryuma atayım. Kaç tane kalmış? iki, dört, altı, sekiz, on tane burada var. Şurada başka vatozumuz var mı? on, on iki. iki tane de buradaymış. Bak otuz tane geldi. Bu da arkadaşlar üç gün içinde yirmi tane ufak vatoz gitmiş. Abi ufak mufak artık insanlar var ya, uygun yollu olsun ne olursa olsun modundalar. Burada bir tane daha varmış yalnız. iki tane değil üç taneymiş. iki tane orada, bir tane orada. Ya şu boyuttaki vatoz bile satılıyor arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Bunların boyutu nasıl ki? Gerçekten küçük boyutları var yani. Ha bu da ne oluyor? Yavru akvaryumlarında falan arkadaşlar kullanılabilir. En azından balıklara zarar vermez. Şimdi biliyorsunuz normalde biz şu yavruların arasına sadece çöpçü balığı koyuyoruz. Bunun da sebebi çöpçü balığı naif olduğu için kalkıp da cikletin yavrularına zarar vermez. Ama ne oluyor abi? Mesela şunun gibi büyük leopar vatozlar e, hareket ederken bile yavrularımızı ezebilirler. O yüzden hani ben bunlardan koymuyordum. Gerçi bu da çok mu büyük deseniz, bu da çok da büyük değil. Bu da taş atlasın parmak kadar. Belki arkadaşlar bunlar da zarar vermez de e, ben yine de büyük vatoz koymamaya çalışıyorum. Ha ne olur arkadaşlar, tül kuyruk vatozlar koyulabilir mi? Koyulabilir. Bunlara da akşam yemi attım. Ee, J B L Discus ve arkadaşlar tablet yeminden emcüklüyorlar. Tablet yemi arkadaşlar bayatlattıktan sonra yediler. Aferin size, böyle böyle alışacaklar. Sabah arkadaşlar atmıştım. Orada dimdik duruyordu. Akşam oldu, dağılmaya başladı. Acıktılar bunlar da büyük ihtimalle. Şimdi de yemin başına gelmişler. Vallahi arkadaşlar hani bunlar yavru cikletlerle olur ama yavru cikletler bu sefer bunlara musallat olur. Tüllerini yerler. Zaten birkaç tanesinin tülünü yemişler. Ee, bizden önceki sahibi büyük ihtimalle acaba hangi balıkla karıştırdı onu ben de bilmiyorum. Ha, bunlarla bir şey olmaz. Bunlara, bunlar gariban babası ya. Bunlar gariban babası. Bunlar her türlü balıkla yan yana koyulabiliyor. Sıkıntı çıkmıyor. Vallahi durumlar bu şekilde. Bunlar ne yaptılar? Bunlar da şimdi ısılar dengelensin diye buraya koyacağım ama şöyle de bir şey var. Biz burada ısıtıcı çalıştırıyoruz agalarım. Buradaki ısımız e, yirmi dört derece falan. Gerçi yirmi beş de olabilir. Şurayı bir ölçelim. Burası yirmi üç dereceydi. Bir de buraya bir bakayım. Bakalım burası kaç? He, abi burası yirmi beş. Burası tabii tek cam yirmi altı.
yirmi altı, yirmi yediye de yükseliyor. Arkadaşlar tabi burada bir ara bölümü olmadığı için buradaki ısı sıcakmış. Mesela bizim burası yirmi üç derece. Şurası büyük ihtimalle yirmi altı falandır. Arasında tabi fark oluyor. Çünkü biz salak gibi o zaman gittik camı kalın kestirdik. Ortadaki ara bölme camını. Tabi ısı zor geçiyor arkadaşlar. Yani siz de böyle bir şey yapmayın. Gidin mesela bu akvaryum camını biz kaç milimden kestirdik? altı milim, sekiz milimden kestirmişiz. Ee, yok altı milimdir büyük ihtimalle. sekiz gibi gözükmüyor. altı milimden kestirmişiz arkadaşlar. Aradaki bu ara bölme camı var ya, onu da gidip altı milimden kestirmişiz. Yani azıcık kafamız olaydı biz onu gider iki üç milimden kestirdik. En azından ısısı çok güzel bir şekilde yayılırdı. Böyle de bir sıkıntı var. Bak içerideki ısıtıcı yüz elli watt abi. yüz elli watt ama ne oluyor? Arada üç derece dört derece fark oluyor. Her bir yan tarafta. Mesela burası yirmi üç derece ölçtüm. Burası demek ki yirmi altı derece. Burası da arkadaşlar yirmi, ooo burası yirmi yedi derece arkadaşlar. yirmi yedi derece. Hemen cikletlerimizi salmayalım çünkü sıkıntı olabilir. Ee, bir kutuya bakıyorum şimdi, kutumuz kaç derece? Şu anda yirmi dört dereceye geldi. yirmi üç dereceye gidiyor. Oo, arada fark var. Gerçekten fark var. İyi ki de ölçtük. Hemen tutup salla paça atmadık. Salla paça ataydık arkadaşlar. Şu an yirmi ikiye kadar geliyor. Bilmiyorum görebiliyor musunuz ama bu aşlamayı, bu biraz beklemeyi uzun tutalım. Yoksa sıkıntı yaşayabiliriz. Yani kalkıp da balıklarımızı devirmenin bir manası yok. Şimdi arkadaşlar şunları alayım. Akvaryuma geri koyayım. Bunların ısıları değişmesin. Bir de bunları ayarlamakla uğraşmayalım. Yavrularımız tekrardan akvaryuma geçtiler. Bunlar biraz büyüsünler. Bunların da tekrardan satışını yaparız. Kasede bir tane yavru kalmış. Yalnız arkadaşlar modum biraz düştü tabii. O kuluçkanın öldüğünü görünce gerçekten e, videonun başındaki enerjik halim bitti. Abi bir kuluçka balık öldürmüşüz. Ee, neredeyse yüz yüz elli tane yavru vardı. Hatırladığım kadarıyla yüz elli tane ben yumurta attım oraya. Hadi canlandı şu bu desen yüz yirmi beş tane yavru gitmiş yani. Gerçekten üzüldüm. Arkadaşlar burayı da bekleme süresini bayağı bir uzun tutmuştum. İyi yapmışız. Burası yirmi yedi derece olmuş oğlum. Biz bu kuluçkayı da çıkartalı sabah çıkartmıştık. Ee, benim tabii kargolarım falan vardı. Gittim onlarla uğraştım. Bunlar da bir burada kalsınlar. En azından bir on beş yirmi dakika daha dursunlar. Ondan sonra ısıları dengeleştiği zaman aşılamasını yapar, akvaryuma göndeririz. Acaba buradan gözüküyor mu? Çok da bir gözükmüyor. Vallahi arkadaşlar durumlar bu şekilde. İyi oldu ama en azından tek boya çekmiş olduk balıkları. E, büyük balıklar da burada. Bunlar da büyük ihtimalle arkadaşlar ben şimdi Instagram'dan paylaşırım. yüz adet büyük boy, e, ciklet yavrumuz var diye. Bunlar bize göre büyük boy. Gerçekten bize göre büyük boy. Abi çünkü kuluçkadan çıkanı bir ay sonra satıyoruz. Bunlar bir buçuk iki aylık civarında. Bunlar güzel boyutta. Bunlar da arkadaşlar ben şimdi birazdan videodan sonra Instagram'da paylaşırım. Bir an önce elimden çıkartırım. Akvaryum boşa çıksın. Ee, yüz tane yavru için şurayı kullanmayalım. Vallahi durumlar şu anda bu şekilde arkadaşlar. Oğlum vatoz çıkıyor lan. Vatoz kaçıyor lan birader. Bunları da bir akvaryuma salıp geleyim o zaman.
Arkadaşlar burası tamam, yalnız bizim atladığımız bir şey vardı. Bizim buranın suyu zaten soğumuş. Bizim bura tamam yirmi yedi dereceden balıklar çıktı ama burası arkadaşlar yirmi üç dereceye kadar su inmiş. Sebebi de tabii suyun az olması. Biz şurada tabii balıkları seçerken suyumuz orada zaten kendi kendine serinleşmiş. Şöyle o zaman balıklarımızı bir salalım abi. Oo, gerçekten güzel durdu abi. Burada arkadaşlar biliyorsunuz mavi prensesler vardı. Mavi prensesler şimdi koyu balık olduğu için siyah kumda kendilerini belli etmiyorlardı. Ama şimdi arkadaşlar gerçekten sarı prenseslerimiz kendini güzel belli etti. Tabi arkadaşlar su da yarın oturacak falan, daha da güzel olur. Ben şimdi ufaktan kaçayım. Hatta dur şu kaçmadan şurayı da bir salalım. Buraya bir bakalım, burası kaç derece olmuş. Burayı acaba ısısını kurtarabilmiş miyiz? Gerçi poşetin içerisinde bayağıdır da bekliyordu. Belki buranın da ısısı düzelmiş olabilir. Bir saniye şöyle bir yanaşayım. Bir bakalım. Yo yo arkadaşlar buranın ısısı fazla. yirmi beş yirmi altı oldu bile. Tamam, bunları da salabiliriz. Bunları da salalım. Yalnız burayı biz ezmeden bir salarsak fena da olmaz diye düşünüyorum ama resmen var ya öbek olarak indiler lan. Keşke bir burayı da saysaydık, fena olmazdı. Bir bakayım arkadaşlar poşette balığımız kaldı mı? Yalnız var ya çok kılçıksız bir geçiş oldu ha. Balık kalmamış. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Ben ufaktan kaçayım. Yarın buralara su basalım. Onun videosunu çekeyim. Hem sularımız da temizlenmiş olur. Şurası da bayağı bir iyi durur en azından o zaman. Abi akvaryumun suyu yarıya kadar inmiş ya. Buranın da üçte biri kadar inmiş. O zaman ben şimdilik kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere agalarım.